Merhaba, ben Doktor Ahsen Bakan. Bugün sizleri tiroid ultrasonu yaparken radyolog olarak neleri değerlendirdiğimiz, en genel hatları ile tiroid ultrasonunu nasıl yaptığımız hakkında bilgilendirmek istiyorum. Tiroid ultrasonu yapmak için hastayı sırt üstü yatırıp hastanın boynuna hafif geriye doğru pozisyon vererek boyun orta hattının her iki yanında bulunan tiroid dokusunu ultrason probu yardımı ile değerlendiriyoruz. İlk yaptığımız inceleme tiroid bezinin boyutları üzerine. Boyutlar normal mi, olması gerektiğinden az mı ya da fazla mı, bunları rapor etmek. Tiroid bezinin boyutu normalin üzerindeyse bunun karşılığı halk arasında bilinen adıyla guatr. Tıbbi ismi ise tiroid hiperplazisi. Yani guatr terimi bilinenin aksine bütün tiroid hastalıklarını kapsamıyor. Sadece tiroid bezinin boyutunun olması gerektiğinden fazla olduğunu söylüyor bize. Boyutun normalin altında olması ise sıklıkla Hashimoto tiroiditi dediğimiz kronik otoimmün tiroid iltihaplanması hastalığının ileri evresinde karşımıza çıkıyor. Bu aşamada tiroid bezi küçülüp atrofik bir hal alıyor. Bu nedenle Hashimoto tiroiditinin bu ileri evresine atrofik tiroidit de deniliyor. Boyut değerlendirmesinden, boyutla ilişkili yorumlarımızı raporladıktan sonra tiroid parankimini değerlendirmeye geçiyoruz. Parankimde ilk dikkat ettiğimiz parankimin renginin olması gerektiği gibi komşu kas dokularından daha açık renkte mi yoksa renginde bir koyulaşmanın mı mevcut olduğu. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki tiroid hormonlarının az çalıştığının ultrasondaki en önemli karşılığı tiroid parankiminin rengindeki koyulaşma. Bunu da yorumladıktan sonra parankimin yapısı nasıl? Homojen mi? Yani tümüyle aynı iç yapıda mı? Ya da içinde heterojen dediğimiz olması gerekenin dışında karışık yapılar var mı? Bunları değerlendiriyoruz. Parankimin heterojen yapıda olması Graves, Hashimoto ve bunun gibi tiroid iltihaplarının göstergesidir. Bunlardan olduğunu düşündüğümüz tanıyı raporumuzda belirtiyoruz. Tiroidin boyutunu, parankiminin yapısını değerlendirdik. Son aşamamız tiroidde nodül varlığını belirlemek. Bu noktada radyolog olarak önemimiz, daha doğrusu sorumluluğumuz çok fazla. Nodülün kanser riski taşıyıp taşımadığına, buna göre de nodüle biyopsi ya da takip kararı vermeye yetkili kişi, nodülü gözle gören kişiler olan biz radyologlarız.
Bu aşamada hastanın üzerinde hayati rolümüz olduğunu bildiğimizden dünyada yayınlanan en güncel tiroid nodül değerlendirme kılavuzları eşliğinde tiroid nodüllerini değerlendiriyoruz, yorumlarımızı, önerilerimizi belirtiyoruz. Tiroid ultrasonu bahsettiğim tüm aşamalarıyla en doğru şekilde raporlanabilmesi için mutlaka hastaya gerekli özen gösterilerek ve yeterli vakit ayrılarak yapılmalıdır.